Dostlar hepinize merhaba. Benim hep bahsettiğim inşaat bitmiyor, altyapı bitmiyor. Biz de şöyle bir düşünceye kanaat getirdik. Ufak bir şeyden kaçtığın zaman büyük şeyleri kaybediyorsun. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Şu anda biz aşı yolu yapacağız. kırk beş santim eninde böyle bir koyun geçecek şekilde. Koyunun ırkını, kangal koyunun bir de gebeliğini düşünerek hareket ettik. Bu olmayınca biz yüz elli koyunu burada beş saatte ancak aşılayabiliyoruz. Kovala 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 kan ter içinde kalıyoruz. Koyun yıpranıyor. Büyük şeyleri kaybediyoruz dediğimiz de şudur. Mesela biz bu sene aşı yaptık burada. Sabahleyin kalktık koyun kuzu atmış. Çünkü strese giriyor, yıpranıyor, sağa sola çarpıyor, birbirini yıkıyor. Bunda bir tek kafama takılan koyun yürür mü yürümez mi? Arkadaşlar da yürür diyorlar. Birçok yeri aradık. Bölgede pek yaygın bir şey değil. Aşı yolunun eni kaç olur, şu bu falan. Bir yerden bilgi aldık. Bir tane de şu anda içeride sabah doğuran koyunumuzu getirdik. Koyun bunda geriye dönemeyecek yani. Ne sıkışacak ne geri dönebilecek. Tek sıra halinde şöyle şu başa kadar ağılın ucundan dışarı çıkacak. Onun ucuna da ileride bir banyo çukuru düşünüyoruz. Koyun mesela diyelim kırkından çıktı. Yarası beresi var. Buradan çıktığı zaman banyo suyuna atlayıp dışarı gidecek. Ama banyo ettirmeyeceksin ya oranın üzerini kapatırsın ya da bu yandan bir kapı verirsin. O kapıyı kapatırsın, buradan çıkar gider. Şimdi böyle diplerine de beton dökeceğiz. Halil kardeşim kolay gelsin.
Olasın.
Halil kardeşimiz komşu köyümüz İğdebel'den bir kaynakçı arkadaşımız. Kendisi kaynakçı ama bu aşı yolunu ilk defa yapıyorsun değil mi?
Evet, ilk olacak.
Ee, e başka bir yere gittiğin zaman yaptın mı dediklerinde yaptım dersin artık.
Tabii buraya referans gösterebilirim.
Evet, senin için ilk oldu. İnşallah koyunlarımız buradan çıktığında şöyle bir kapı yapacağız. Şuraya koyun, şurada bir havza oluşacak. üç dört koyun girecek şekilde. Ondan sonra yönlendireceğiz. Buradan gidecek veya dışarıdan girecek, ağla gelir gibisinden. Yani ya şöyle ağılın girişinden şu şekilde çıktığı zaman yönlenip gidecek. Mesela yazın geldi diyelim. Oradan girecek, buradan gelecek. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim.